Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erzurumspor kariyerimizin yirmi dokuzuncu bölümündeyiz. Vay be, ulan be, nereden nereye geldik ya. Neyse hemen kadromuza bakıyoruz. Oyuncuların hepsi pert olmuş, yorulmuş ve maç Fenerbahçe ile. Ya hocam ayıptır söylemesi de yani biz tabii ki Erzurumspor'la devam edeceğiz. Transfer sezonunun ilk günü. Evet, transfer sezonu başladı artık. Yani bir yavaştan transferleri yazın. Kimi alacağız, ne yapacağız? Ne oldu lan? Sezon transfer hedefleri. O evet. Ben geldim. Bu momentumu ileriye taşıyabilirsek bu sezonki hedefimize ulaşmak için her şeyimiz tam olacak. Gözünüzü ödülden ayırmayın. Ama hocam o yazı çok hızlı geçiyor. Elbette elimizden geleni yapacağız. Her zaman yapıyoruz zaten, yine yapmaya devam edeceğiz. Hiç canınızı sıkmayın. Bir bakalım ne kadar pere vermişler. Maaş bütçesi altı milyon. Lan hiç pere vermediniz mi? Nagatomo'ya teklif. Teklif mi var? Ne ki bu hocam? Sözleşme yenilemek istiyor he? Tabii ki de Nagatomo ile niye sözleşme yenilemeyelim şey. Lan konuşamadık. Yenilemeyelim. Ha. Sözleşme yenilemek istiyor Nano. Yenileme yok Nano, kusura bakma valla. Farnol. Farnol valla yenileme yok kardeşim, kusura bakma. Sezon sonu hepinize yolluyoruz. Çünkü artık e, gözümüzü daha yüksek oyunculara diktiğimiz için arkadaşlar yani bunlar bize. Hadi genç takımda bari düzgün Pandev. Goran Pandev vay. Gonzalez bu kim? Rodri Rodriguinho. Thiago Neves. Vay oyunculara bak. Lan Neves mi? Anlaş gitsin ama bunları bir alalım arkadaşlar. Bu genç oyuncular iş yapar ya. Geç yetmiş altılara bak. Şikörtel. Oo, Şikörtel'i aldık defansa. Defans transferine de ihtiyacımız yok. Genç takımdan Şikörtel'i. Dusko Tosic. Get get get. Sen, senle işimiz yok bizim. Matthew. Jeremy Matthew. Leroy Sané. Yok canım yok, bu değil. <laughs> Evet, bir tane defans daha aldık. Genç takıma inanılmaz oyuncular gelmiş. Hiç beklemediğim şekilde. Geç geç geç. Bunları almayacağım. Geç geç. Tosic geç. Bir tane defans aldık. Yeter. Hasan Ali kaldı. Aa, işim gücüm yok seni alayım ha. Ama Goran Pandev'in gücü kaçtı arkadaşlar? Pandev'in gücü yetmiş beş. Şey alalım ya. Arkadaşlar buradan bunlar genç oyuncular yani iş yaparlar yani.
Şunu da alalım. Ha, evet. beş tane oyuncu aldık galiba. Çok iyi. Başlar başlamaz genç takımdan beş oyuncu aldık. Bunları alacağız arkadaşlar. Bunları almış satma niyetiyle alıyoruz yani. Alacağız bir hepsini on milyona satsan alsan elli milyon euro kar. yirmi metre. Bu yetmiş üç ile başladı. on altı yaşında var ya, bu iyi gelişir ha. Bu iyi gider. Yeni transferler gelmiş. Vay vay vay. Reis size hemen ilk on birde mi oynatayım? Abi Thiago Neves kim? Tam emin olamadım ya. Acaba oyuncularının gücü arttı mı? Hemen bir bakayım. Şimdi artması lazım. Mesela Nagatomo artmamış. Neden artmaz kardeş? Şimdi Jeremy Mateo'yu buraya alalım. Thiago Neves. Sen bilirsen acele etme. Harrington artmamış. Farnold zaten Allah belasını vermiş. Olin Kane. Olin Kane artmış arkadaşlar. yetmiş bir olmuş. Vay reis. Cezal Mezal Onyekuru zaten aynı. Nagatomo aynı. Kriçuk falan. Hepsi aynı. Hepsi maça hazır. Vay kadroya bak. Gary Rodriguez. Frey. Eee biz size beş tane atarız. Sıkıntı yok. Sonraki maça gidiyoruz. Fenerbahçe ile derbi var. Artık derbi diyoruz çünkü biz de büyük takımız. Birazdan Fenerbahçe'yi yok edeceğiz arkadaşlar. Ve siz de buna şahit olacaksınız. Pozisyon antrenmanı. Bir oyuncu birkaç kere alışık olmadığı bir pozisyonda oyuna çıkarsa o zaman çıkarsa zamanla o pozisyona alışır. E, biz bunu biliyorduk yani bunu e, bize söylemene gerek yoktu kardeşim cidden. MyClub parası MyClub içinde kullanılabilen bir sanal para birimidir. MyClub mağazası bölümünde bulunur ve birkaç birçok farklı türde oyun içi içeriği almanızı sağlar. Arkadaşlar MyClub çekmeyi de düşünüyordum da vazgeçtim.
Hello, good afternoon to uh, one and all.
Lan bu Kadıköy mü? Kadıköy'de maç başladı.
Very much ready to go here, and looking
Saat dört. Caner Erkin. Bakalım Erzurumspor lider biliyorsunuz.
the universal conversation in this part of the world over much of the last few days.
Bu sene şampiyonluğu çok istiyorlar. Geçen sene dördüncü olmuştu Erzurumspor.
It's dry at the moment, but the forecasters have warned us of impending rain.
Çok güçlendirdi kadrosu ve şampiyonluğu istiyor bu sene.
There's no certainty about that, but uh, when it does come, it shouldn't affect the dynamics of a match.
Burak, Burak bıraktı. Onyekuru. Onyekuru bıraktı şimdi Nagatomo. Nagatomo, Nagatomo bıraktı. Onyekuru biraz top hızlı gitti. Tolga hiç riske girmeden taca atıyor. Korktu çünkü biliyor ki Dadaşlar bugün yenecek.
Certainly this is a very, very impressive venue, quite a sight to behold.
Ver pası yavrum, çık. Ama biraz bak.
Is that a foul? Yes, the referee's given it.
Evet arkadaşlar, Bennacer böyle yapmaya devam ederse genç takımda iyi oyuncularımız da var. Alırız. Bu arada yeni e, ana lig geliyor. Bunu da size bilgisini vereyim arkadaşlar.
Throw.
Newcastle'la takım neden Newcastle, onu ana ligi gör, oldu mu görürsünüz.
Pounced off the ball there.
Yalnız yani çok ciddi söylüyorum, mükemmel bir on bölümlük seri olacak.
It could progress from a deep position. It's come loose and the chase is on.
Yani onu söyleyeyim, çok uzun olmayacak. on bölüm olacak serimiz.
Frey.
on bölümlük bir Newcastle United serisi çekeceğiz arkadaşlar.
Lichtsteiner. Real chance to break.
Daha doğrusu yani ben de çekeceğim bir iki bölümde Umut da olacak.
He's through now, is he in? And here's Burak Yilmaz.
Lichtsteiner, Lichtsteiner'den evet.
Back.
Biraz takım fazla ileri çıkıyor.
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh.
Ceza alır mı o topu? Ceza alamadı.
That had to be spot on, and it was.
Tolga Ciğerci kaptırdı. Alfa Semedo. Alfa Semedo pası verdi şimdi. Bu kimmiş? Raşit Cezal. Onyekuru. Onyekuru pası verdi. Marcelino alamadı.
Intervention was very necessary. Managed to get it away.
Semedo vur kafayı yavrum. Onyekuru ver pası. Burak. Abi ya of, bu kolda sıkıntı var yemin ediyorum. Eski koluma geri döneceğim.
Fenerbahce playing with a fleeting width here, especially that flank.
Ozan Tufan. Ozan Tufan bıraktı Frey. Vay vay. <laughs> Ya Frey ayıptır yazıktır öyle şeyler yapma.
Is it working for them? It's not movement for the sake of it.
Jeremy Mathieu'yu mu geçeceksiniz?
Yes, it is working for me.
Jeremy Mathieu'nun ilk maçı mükemmel oynuyor.
There's a purpose to, to leaving space.
Takım efsane oluyor.
Now it's Burak Yilmaz.
Şimdi Burak, Burak, Burak pası verdi. Onyekuru, Onyekuru, Onyekuru verdi.
It's found its way through.
Marcelino, Marcelino bıraktı.
Hits one!
Onyekuru dışarı vurdu.
It's a good enough try.
Gole yaklaştı Erzurumspor.
Two and should have made more of that.
Güzel bir pozisyonda kaleci Bachman, Altay Bayındır'ı satmışlar galiba. Serdar. Jorgensen.
Jorgensen.
Jorgensen bıraktı Tolga Ciğerci. Tolga Ciğerci. Ciğerci mi?
Some possession this, but very little to show for it.
Ciğerci. Ciğerci. Caner Erkin. Evet arkadaşlar dediğim gibi Newcastle United kariyerimi on bölüm dedim de yani şimdi birden niye ağzımdan on bölüm çıktıysam.
Fenerbahce quick to defend their manager in the wake of criticisms that led him in recent days. I think tactically they didn't make a good job of things for starters and then compounded matters in trying to correct it.
Yani çekeceğiz. Ceza al, ceza al. Öyle hemen oyundan düşersen seninle işimiz var ya.
I only hope he's thick-skinned.
Gary Rodriguez. Arkadaşlar bilmiyorum transfer sezonunda acaba bilerek mi <laughs> yapıyor?
Finds himself at ease off the ball.
Transfer sezonuna yaklaştığım oyuncuların ciddi söylüyorum performansı düşüyor ya.
It's Lichtsteiner. Burak Yilmaz.
Burak bıraktı. Onyekuru bıraktı. Abi o nasıl pas?
To be better than that.
Ya şaka mısın? Ark Ara pasına bastım.
He knows it.
Önüne bırakacaktın orada. Koş yavrum. Ya Cileyson'dan topu alamıyorsa bu oyunu bırakalım.
Still goalless at the moment.
Bırakmıyoruz. Bir tane adamdan topu alamadık diye.
Here's Sosa.
Yeah. Bennacer şimdi bıraktı. Burak.
And now they can launch a counter.
Burak bıraktı Onyekuru. Onyekuru. Onyekuru sıyrılamadı Serdar Aziz'den. Bakman, bakman, bakman. Ya bu ne biçim isim ya?
They've got good distance on that.
Ya düzgün transfer yapın ya. Bizim bizim bir tane bize oyuncumuzun ismini okuyamadığınız oldu mu arkadaşlar? Bir tek sol bekimiz vardı. Neydi işte ismini unuttum. Bir o vardı. Başka da yok yani.
Onyekuru.
Onyekuru. Onyekuru bıraktı.
Nagatomo.
Nagatomo. Nagatomo. Allah belanı versin Bennacer. Ozan Tufan Bennacer topu aldı.
Better of his opposite number.
Bennacer gidiyor. Bennacer bıraktı. Raşit Cezal.
Ghezzal gets away from his opponent.
Ceza bıraktı. Boş kale. Gerizekalılar. <laughs> Abi ya o golden nasıl atamadık ya?
Gianchi.
Boş kale kaçırıyoruz yani arkadaşlar.
Gary Rodriguez.
Oh, delileniyorum şu anda var ya.
Evet. Bugün bir maç yapıyoruz. Nedeni ise hani size transfer sezonu daha çok var, bitmesin.
Played back in.
Söyleyin oyuncu, biz de alalım.
Punched through there. He's left his man.
Nagatomo çevirdi. Nagatomo kaleye vurmuş lan.
Clearance necessary.
Lan ben kaleye vurmamıştım. Elfa Semedo, Elfa Semedo, Alfa Semedo pas verdi şimdi Marcelino, Marcelino bıraktı şimdi Bennacer, Bennacer'den Onyekuru, Onyekuru alamadı. Frey. Fenerbahçe nasıl bir yokluktaysa bugün Frey ile ilk on birde çıkmış.
Just joined us, you're about to know watching.
Miramon, Miramon işte Miramon bıraktı Jose Sosa, Jose Sosa geriye döndü.
We haven't missed a goal.
Serdar Aziz, Serdar Aziz uzun oynadı.
Aziz tries to get it forward quickly.
Nagatomo orada. Gerey, Gerey indirdi.
Very well to intervene.
Mine'ye de artık yolculuk geldi, yani vakit geldi, artık gidebilir çünkü Şikörtel var, Jeremy Mathieu var.
Accusatory stare there tells the whole story. And that's just Mathieu for the free kick.
Hocam, hocam faul yoktu orada lütfen. Her şeye faul çalma arkadaşlar, dediğim gibi. Hmm, en az iki forvet. Ee, en az iki forvet başka.
And the ball's come out.
Yani bayağı oyuncu alacağız, o yüzden e, yazın yani. Kaleci de yazın.
Go for a throw-in.
Ee, sağ bek sol bek gerek yok. Orta saha yazın Bennacer'in yerine. Defansif orta saha yazabilirsiniz.
And it's back in.
Yazın yani. Bol bol yazın ben.
Ball's loose. Who's getting there?
Vallahi hoşuma gidenleri alırım yani.
Nice touch.
Smalling tutturmuşlar Smalling. Ya Smalling otuz yaşındaki adamı ne yapacağız çok merak ediyorum ya.
Referee's had a look.
Hatta otuz bir mi otuz iki mi yani?
And his whistle for half-time. So neither team has broken through.
Gereksiz bir transfer olmaz mı yani? Lütfen. Ali miydi yani? Ali galiba Ali yazıyordu Smalling'i.
More control. Interesting game up to now.
Ya Allah'ını seviyorsan yani Smalling ne alaka? Yani, yani gücü düşük alırım valla, seni kırmam da.
Are left the goals score nil nil.
Neyse bak zaten az bunu almaya çalışacağız yani, o sözünü verdik.
And we're already back underway here.
Yalnız Newcastle kariyerimiz muazzam o.
First forty-five minutes didn't deliver as we'd hoped.
Ciddi söylüyorum, çok güzel olacak.
Lots of effort, but a lack of quality with the finishing has left us hoping that someone can step up and produce something a little more magical.
Deniz Türüç, Deniz Türüç, Deniz ya Nagatomo'ya mı geçeceksin? Şimdi Bennacer, Bennacer bıraktı Onyekuru, Onyekuru bıraktı Burak, Burak bıraktı Raşit Cezal, Cezal bıraktı Burak, Burak bıraktı Lichtsteiner, Lichtsteiner koşuyor, Lichtsteiner bıraktı Marcelino.
Ghezzal. Burak Yilmaz. Surely. And the shot!
Dakika elli, ikinci yarıya hızlı başlıyor Dadaşlar ve
And the second half is off to a flyer! Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
seviniyorum gördüğünüz gibi.
Quick and decisive and ruthless with the finish.
Cezal bıraktı, Burak verdi, Lichtsteiner çekti, Marcelino dokundu ve gol.
That was a stunning, stunning bit of work. Fenerbahce have turned to their bench.
Tolga Ciğerci çıktı, Luis Gustavo giriyor.
And we're going to have a substitution.
Allah'ım ya, şaka mısınız, yemin ediyorum ya.
Deadlock broken. It's one nil.
Luis Gustavo geriye oynadı bakalım.
Well, whatever the manager felt about resting him at half-time, it's working
Maç çevirecek adam Luis Gustavo mu? Evet arkadaşlar, sizce Gustavo mu Atiba mı? Bence Atiba.
Caner Erkin. Caner Erkin uzun oynadı.
Caner Erkin with the crossfield ball.
Deniz Türüç. Deniz Türüç gidiyor Onyekuru karşısında. Onyekuru geçebilecek mi? Onyekuru topu aldı ve hakem faulü çaldı.
Decision for the referee.
Miramon. Miramon bıraktı şimdi Deniz Türüç.
Played into space out wide.
La Başakşehir'de değil miydi? Fener'e geri gelmiş. Kafayı vurduk. Bennacer'in gerizekalını görüyorsunuz.
Can he deliver?
Ve göbek alma şeyimiz kesinleşti arkadaşlar.
Now surely!
Şimdi topu aldı Gerey. Gerey gidiyor.
Garay keeps his foot on the gas.
Gerey. Gerey gidiyor.
Chance to break.
Gerey gidiyor.
And he's shown him a clean pair of heels.
Gerey çok hızlı gidiyor. Pas verdi. Marcelino, yemin ediyorum hayatımda gördüğüm en saçma pastı.
Garry Rodrigues swings it forward.
Böyle bir pas tarihe, yani tarihe geçti o pas.
Opposition to make that interception.
Gerey, yeniden Gerey. Geldi, hata, hatasını telafi etti. Onyekuru. Onyekuru bıraktı Burak.
And it's Yilmaz.
Burak. Burak bıraktı Raşit Cezal. Cezal bıraktı. Onyekuru burada olmadı. Cezal kafayı da indirdi. Alfa Semedo, Marcelino. Onyekuru.
Goes for goal!
Onyekuru vurdu, olmadı. Burak boş kaleye atamadı.
Works it away.
Ne oldu lan?
He's caught him there.
Faali Fenerbahçe. Ya defol git. Onyekuru biraz daha yani köşeye vursaydın o yüzde seksen goldü ama e, düzgün vuramadığın için maalesef hakem golümüz e, gol olmadı hakem diyor. Marcelino vur kafayı. Tek golün sahibi Erzurumspor'da.
Great strength, too strong for his opponent.
Cezal. Bugün Cezal çok kötü oynuyor, anlayamadım bir türlü. Caner Erkin sağa döndü.
Caner Erkin switches it towards the other side.
Onyekuru koş oğlum. Deniz Türüç Fenerbahçe'ye bastırıyor. Erzurumspor kazanmak istiyor. Onyekuru, Onyekuru bıraktı şimdi Nagatomo.
Nagatomo.
Nagatomo'dan Bennacer. Marcelino. Cezal. Burak.
Burak Yilmaz.
Raşit Cezal.
Jim, what are you thinking?
Burak.
Peter, they're leaving nobody guessing now.
Burak Yılmaz topu alamadı.
This is a decisive attempt to make a recovery.
Baçam uzun oynadı. Marcelino orta sahada. Frey kafayı vurdu. Luis Gustavo. Gustavo bıraktı Frey.
Frey.
Frey bıraktı şimdi. Frey bıraktı Kriçuk.
Frey gets it out to the wing.
Yat Kriçuk, kalkma hemen.
That's what has to be done now, no question about it.
Acele etme yavrum.
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
Yuto Nagatomo, Japon oyuncu. Gerçekten iyi oynuyor.
It really is a question of needs must.
Şimdi Bennacer, Nagatomo.
Well, there's no two ways about it.
Ah be. Serdar Aziz.
This is what you have to do.
Miramon. Miramon bıraktı Deniz Türüç. Deniz, senin haddin değil kardeşim.
That's a foul. Free kick's been given.
Yine faul çaldı hakem. Çal kardeş, sen de çal. Azmun'u kiralayacağız da bir kuruşumuz yok, yemin ederim ya. Caner Erkin uzun oynadı. Kafayı vuran kim bilmiyoruz. Lichtsteiner boşuna koşma, yetişemeyeceksin yavrum.
Ball has crossed the line, and it's a
Ve Isaksen giriyor. Gary Rodriguez çıktı. Ozan. Ozan.
intercepts the throw.
Burak Yılmaz. Burak bıraktı. Raşit Cezal. Cezal aldı. Orta sahadan gidiyor. Raşit Cezal. Cezal gidiyor.
And he's on his way!
Cezal bıraktı Onyekuru. Offside.
But the called flag offside.
Ah be. Yalnız çok offside'miş.
Beckham, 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 Beckham bugün gol yedi Beckham ama daha diyecek. Beckman mı diyek, Beckham mı, Biçmen mi, o ne biçim isim vallahi billah.
Keeper sends it forward.
Deniz Türüç, Allah.
It's a promising ball.
Deniz Türüç geri alamadı. Deniz Türüç orta yapacak.
Oh, sweet feet.
Oy.
Hit into the middle.
Korkutma bizi Deniz Türüç, sen haddin değil öyle şeyler.
Fenerbahce definitely not going down without a scrap.
Bir daha yapma lütfen.
Their attitude is going to be important.
Şimdi Lichtsteiner aldı. Orta sahadan hızlı çıkıyor Erzurumspor. Burak Yılmaz'ın koşunu gördü. Burak Yılmaz'a Jorgensen orada.
Jorgensen does well there, alert.
Jorgensen hemen geriye verdi. Caner Erkin bıraktı. Isaksen Erzurumspor bastırıyor çünkü teknik direktör kenarda çok kızdı gerçekten.
Tufan.
Niye böyle korkak oynuyorsunuz dedi. Bastırın Erzurumspor bu mu?
The opening goal came in the early moments of the second period, and the score is one nil.
Erzurumspor bastırır. İkinci golü atar. Fener'i de iki sıfırla yollar. Çünkü Frey Allah kahretsin ya.
Frey!
Lan bu adamın hayatında golü yok. Bize attığı gole bak.
Do not write them off!
Ya iyi ki bir tane büyük konuştuk. Hemen o Frey oradan saplayacak illa ki.
Back they come! It is a good finish. The odds were against him.
Onyekuru aldı Onyekuru.
Little matter. Frey really showed good strength there.
Verdi pası Onyekuru.
Got his back off, didn't let himself get bullied, and got his away.
Burak Yılmaz. La Burak.
Maintained control.
Serdar Aziz uzun oynadı. Alfa Semedo vur kafayı.
That has certainly made things interesting.
Marcelino ver.
Well, that goal just serves to give them the momentum and the psychological edge now at this stage, but for me, they've got to chase a winner.
Allah kahretsin. Alfa Semedo.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Bennacer'in belasını vermiş zaten Allah. Onyekuru. Yuh ya, yuh ya. Bu ne her yerden faul yapıyorlar ya.
It's in, it is a foul. Very little time to go, and they have a free kick in a really promising area.
Ay. Ya bir tane de atalım vallahi artık yeter ya.
Well, if he's serious about trying from this range, I think he, he must feel he can generate the power.
Artık bir tane free kick atma vakti geldi arkadaşlar.
Big ask. Burak Yilmaz! Oh, what a save!
Ya artık <laughs> ya bir free kick'ten golümüz olsun ya.
He had plenty to do. Absolutely terrific, terrific reflexes, goalkeeping at its very best.
Vur kafayı. Allah kahretsin vur.
Try as they might, they just couldn't get into an attacking area.
Ulan Fener'den ikinci golü yemeyelim lütfen.
What a disastrous run from a defender.
La koşsana Nagatomo. Miramon, Miramon, Miramor. Nagatomo topu aldı.
Nagatomo attempts to win it back.
Ver oğlum. Ver hemen. Ver Onyekuru orta sahaya.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Ver Ghezzal'a. Ver buraya. Ghezzal koş oğlum.
Gets the shot at goal!
Allah kahretsin.
Going nowhere fast is about the And that is it.
Ya abi.
The referee has seen enough. Well, nobody is totally satisfied, but it was a, a more than decent game, a super watch, and it ends in a draw. How would you summarise what we've seen today then, Jim?
Ya of vallahi ya yüzde yüzlük gol.
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action, plenty of talking points, and it ended with the right result at the end.
Ya Ghezzal nasıl atamıyorsun ya? Maç boyu hiçbir bir şeye yaramadın. Bari o golü atsaydın. Adamların bir şutu var, o da gol ya. Böyle bir şey olamaz vallahi ya. Fener Galatasaray bari kaybetsin. Galatasaray yenmiş. Beşiktaş Ya ben mi körüm ya? BEŞİKTAŞ nerede? Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim. BEŞİKTAŞ yok. kırk sekiz otuz yedi. Uf. Moralim çok bozuldu ya. Vallahi moralim çok bozuldu arkadaşlar ya. Ne oldu yine, kime teklif var? Donald'a teklif varmış dört yüz seksen bin euro. Ağzımı açtırmayın zaten sinirlendim o şeyin pozisyona. Yetenek avcılığından bize oyuncu önermişler. Kime önermişler? Kimse önermemiştir. E niye bizi çağırdınız lan yetenek avcılığına? İleri alalım. Keşke Azmun'u kiralabilseydik ya. Şampiyonluğu istiyorsak Azmun'u kiralayacaksın kardeş. Hatayspor maçımız var ama tabii bunu bir dahaki bölüm oynayacağız arkadaşlar. Erzurumspor yolun yarısında zirvede. Bir dakika. Şu görüşmelere bir gelelim artık. Çok az paramız var arkadaşlar ya. Cezalı teklif var. altı milyon beş yüz otuz dört bin lira. Ee, şimdi geri zekalı kardeşlerim, ben cezalı dört milyonu aldım. iki milyon kar etmek için size satmam. Hatayspor'la maçımız var. Niye girdiysen maça. Evet, bunu burada durduralım. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Lütfen bu videonun altına transferleri yazın. Ona göre biz de transfer yapalım. Kendinize iyi bakın. Bir, daha, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. seksen yedi bin dört yüz doksan sekiz takipçimiz var. Bu yola başladığımızda otuz beş bin falan da otuz bindi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.